Evet, tekrardan başlıyoruz rövanş maçından.
W E Universal.
Cody Rhodes hızlı bir şekilde başladı. Forearm geldi Cody Rhodes'a. Bir tane daha geldi forearm. Direkt hızlıca başlıyor. Çok sinirli. Brock Lesnar'a çok sinirli. Ve o Power Slam hızlıca bitirmek istiyor Cody Rhodes. Kalk diyor, kalk diyor Cody Rhodes. Brock Lesnar'a. O Disaster Kick.
Springboard up.
Brock Lesnar çok sersemledi mi? Beklemeden bir tane Cross Rhodes. Durmuyor, durmuyor. The American Nightmare durmuyor. Bir tane daha. Bir tane, oh hayır. Hayır, üçlüye geçti ikinci.
Cross Rhodes, Byron.
Üçüncü.
Make it a second. Are we gonna get
Ve dördüncü Cross Rhodes. Bitmiş olabilir. Brock Lesnar el ve hayır, kick out yaptı. Dört tane Cross Rhodes'tan kick out yaptı. İnanılmaz. Kim kick out yaptı dört tane Cross Rhodes'tan? İnanılmaz.
Disbelief on
Cody Rhodes çok şaşkın. Cody Rhodes çok şaşkın. İnanamıyor ve ringin altından sandalye çıkartıyor. Brock Lesnar'ı kafasına vuruyor. Gövdesine vuruyor. Bir tane daha vuruyor. Bıraktı. Masaya. Çekil şuradan. Masayı şey yaptı. Masayı şimdi çıkarıyor. Masa zamanı diyor. Masa zamanı diyor. Dayama döşeme zamanı diyor. Dayama döşeme zamanı tutuyor. Brock Lesnar'ı. Olmadı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oo, Brock Lesnar, Cody Rhodes mallaştı bir anlığına ama bundan faydalanan Brock Lesnar Kimura Lock'a çevirdi. Ama maçta submission yok. Boşuna. Boşuna. Ama ona rağmen Cody Rhodes Kimura Lock'ı kırdı. Kimura Lock'ı kırdı. Ve bu forearm geldi bir tane daha. Brock Lesnar'ın suratı kanıyor. Brock Lesnar'ın suratı kanıyor. Ve geç diyor. Masaya geç diyor. Ama bir türlü geçemiyor. Bu arada geç diyor, geçemiyor. Geçemediği için boş ver diyor.
to get back inside.
Ve Brock Lesnar ayağa kalkıyor. Bionic Elbow. Bionic Elbow yetmez diyor. Kalk diyor. Bir tane daha diyor. Kalk diyor. Kalk diyor. Dört tane Cross Rhodes'tan kick out yapan Brock Lesnar şu anda çok sersem. Ne yapacağını bilmiyor. Bir tane daha Bionic Elbow. Dusty Rhodes'a buradan selam yolluyor. Pay homage to Dusty Rhodes. Ve buradan bir tane daha olmadı. Disaster Kick kaçtı. Oo, bu sefer Brock Lesnar'ı karşıladı. Brock Lesnar'dan bir tane Kimura bir tane daha geliyor. Bir tane daha, bir tane daha. Cross Rhodes, e, Cody Rhodes burada bitmiş olabilir. Cross Rhodes ne lan? Cody Rhodes burada bitmiş olabilir. Adamın finisher'ını söylüyorum ismi yerine. Evet, burada bitmiş olabilir ama Cross, e, Cody Rhodes gene bak gene. Cody Rhodes Kimura Lock'ı kırdı. Ve Brock Lesnar'dan bir tane daha Kimura Lock, bir tane daha. Durmuyor, durmuyor, durmuyor. Pes edecek mi? Pes edecek mi?
Damage in the process.
Hayır diyor, pes etmem diyor. Ben asla pes etmem diyor. Ben asla pes etmem diyor. Kalkacağım diyor, kalkacağım diyor. Hadi, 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 hadi. Kalkabilirsin. Hadi, çok zor şu an, çok zor, inanılmaz zor. Hadi, hadi az kaldı. Ve Cody Rhodes bir daha kırdı. Bir daha kırdı. Oo, Clothesline gene Cross Rhodes. Aa, kalk diyor, kalk diyor. Aa, diyor. Then now forever diyor. Then now forever. Oh.
Cody Rhodes hooks his opponent.
İkinci Cross Rhodes. Bununla birlikte sekiz tane Cross Rhodes yemiş olacak. Oh. Sekizinci Cross Rhodes. Kalkacak mı Brock Lesnar? Brock Lesnar. Bir. İki. Oh, Brock Lesnar kicks out. Oğlum ne oluyor? Nasıl kalkıyorsun sen?
Now might be a good time to regroup, rethink.
Seyirciler diyor perfect timing diyor. Bu oğlum bu Resonance'ını da kullanmış. Brock Lesnar Cody Rhodes'u tuttu. Fırsattan istifade ve bir tane suplex yaptı. Merdivenlere doğru hem de. Brock Lesnar çok sinirlendi. Kalk diyor. Kafasını kafasını vuruyor ringin dışına.
Dribbling the opponent's head like a basketball.
İşte maç böyle sunulur oğlum. Maç böyle sunulur.
Had that one scouted.
Cody Rhodes ayağa kaldırdı. Brock Lesnar'ı bir sefer daha aldı böyle. Aldı. Oo, vurdu yere. Yetmez diyor. Bir daha, bir daha. Bir daha. Bir daha. Hop. Oo diyor. Şimdi dışı, e, ringe doğru geri yolladı. Kalk diyor Brock Lesnar. Brock Lesnar çok sersemledi. sekiz tane Cross Rhodes yedi. Bu sefer Brock Lesnar bitmiş olabilir. Bu sefer bitmiş olabilir. Disaster Kick. Birinci Disaster Kick. Yetmedi. Brock Lesnar gibi birine yetmedi. İkinci Disaster Kick. Oo, yetmedi. Oo, oğlum yap şunu artık. Ve üçüncü Disaster Kick yetmedi. Yetmedi. Ve ooo, Cody Cutter geldi. Cody Cutter. Kalk diyor. Kalk diyor. Dur lan, üçlü yapmayacağım. Oo! Cross Rhodes, dokuzuncu Cross Rhodes. Bu sefer bir şey oluyor. Brock Lesnar, The Beast is down. The Beast yerde. iki. Oh, kicks out. dokuzuncu Cross Rhodes'tan kick out yaptı. Daha Cody Rhodes bir tane F beş yemedi. İnanılmaz. İnanılmaz. Oh my god. Nasıl bir maç bu? Kalk diyor. Vur diyor bana. Oo, vur diyor. Yetmez diyor. Vur diyor. Vur. Devam et diyor. Devam et. Oh, ah.
Saw that coming from Brock.
Oh.
After reversal, ready for each other.
Ah. Boo. Ah, yeah. Oh, Cody Rhodes. Cody Rhodes kazandı burada. Mini game'de kazandı. İkinci, üçüncü hareketler geldi.
See Lesnar flustered
Ve Cody Rhodes hazırlanıyor. Cody Rhodes. Cody Rhodes hazırlanıyor. Brock Lesnar çok şaşkın, çok ve sinir e, şey ve Kimura Lock geldi. Kimura Lock. Bu sefer bitmiş olabilir. Bu sefer bitmiş olabilir. Dördüncü Kimura Lock. Dördüncü finisher.
F beş yememiş olabilir ama en tehlikeli hareketlerden dört tane yedi şu anda. Kimura lock yedi, Kimura lock. Ama ısrarla pes etmiyor. Cody Rhodes pes etmiyor ısrarla. Hayır diyor, gene kalktı, gene Kimura'yı kırdı. Brock Lesnar'dan kurtulan Cody, o oh, clothesline yedi Brock Lesnar'dan. Bu sefer pinliyor. Undisputed W W E Championship. Oh, Cody kicks out at one. Bir de kalktı Cody.
Question, how much is it worth? How much is
Oh, The Beast, The Beast Suplex City activated. Suplex City etkinleştirdi. Brock Lesnar'ın yüzü kanıyor şu anda. Ama ona rağmen savaşıyor. Suplexler ardı ardına. Üçüncü suplex.
Lesnar proving yet again?
Brock Lesnar çok sinirli.
He leaves the
Sandalye falan sopa almaya gidiyor.
Finds the table, and guys, I do not see the table being long for this world.
Cody Rhodes şu anda çok sersemledi. üç tane suplex yedi Brock Lesnar. Brock Lesnar da ooo, sonunda F beş geliyor. Bu sefer bitmiş olabilir. Rhodes'un işi bitmiş olabilir. Masanın üzerine F beş. N F beş. Bitmiş olabilir. Undisputed W W E Championship one, two. Oh, Cody Rhodes kicks out. Oh my god.
I think this match is
Tam üç olacakken kalktı.
kick out running on fumes.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Lesnar is only going to double down on
Cody Rhodes çok sinirlendi. Yeter artık diyor. Yeter diyor. Sen bana yapar mısın? Sen bana yaparsın da ben sana yapmaz mıyım diyor. Ve buradan finish, e, submission'a bağlıyor. Aa, aa, diyor. Aa, ben kazanacağım diyor. Ben kazanacağım diyor. Brock Lesnar. Brock Lesnar pes ediyor ama bu bir submission maçı değil. Ama Cody Rhodes sorun değil diyor. Cody Rhodes sorun değil diyor. Bir tane bundan. Oo.
thrust.
Bir tane Bionic Elbow. Kafasına kafasına suratı kanıyor Brock Lesnar'ın. Brock Lesnar'ın burada işi bitmiş olabilir. beş tane finisher yiyen Rhodes hala ayakta. Birinci forearm. Ama bir The Beast'te dokuz tane cross Rhodes yedi, ona rağmen kalktı hala. İkinci forearm. Buradan da ipleri yolluyor. Oo, bu. Olmadı. Oo, boom. Üçüncü forearm. Oo ve şimdi ipleri doğru yolluyor. Oo. Olmadı. Oo. Brock Lesnar yakaladı. Brock Lesnar izin vermedi ki ipleri yolladı ve Brock Lesnar'dan bir tane o sıra karnına punch. Ve Brock Lesnar cezalandırıyor Cody. Ama Joe Cody Rhodes kalktı. Cody Rhodes aniden kalktı ve üçlü Cross Rhodes'a geçti. Çok sinirlendi. Mutant Cody Rhodes'u çıkardı içinden. Direkt kalktı. The Beast'i on, on bir.
We gotta get the
on ikinci. Cross Rhodes ama yetmez dedi, yetmez dedi. Kalk diyor ya, kalk diyor. Kalk diyor, bokunu çıkardı Cody Rhodes. Olmadı, dur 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 dur, yanlış hareket yaptı Cody Rhodes. Bir şey olmaz diyor. Bir tane disaster kick. on ikinci. Cross Rhodes'u yedi. Üstüne ilk birinci disaster kick yedi. Şimdi Brock Lesnar ikinci disaster kick. The Beast is down. The Beast is down. Ve şimdi Cody Rhodes'tan Go! Cody Cutter'ı engelledi Brock Lesnar. Oh, oh, oh.
Has their opponent hooked a couple.
Oh.
Hoisted over into a suplex. This is truly.
Cody Cutter'ı engelledi Brock Lesnar. İnanılmaz.
He grabbed the chair. Uh, now would be a good time to run. Oh, Cody anticipated that.
Sandalyeyle girişmek istedi ama girişemedi Brock Lesnar. Brock Lesnar'a şimdi Brock Lesnar kaptı ama ama Cody Rhodes izin vermedi. İplere çıktı. Brock Lesnar. Cody Rhodes yine izin vermedi. Cody Rhodes. Cody Rhodes'tan so cross cross body geldi. Çok sinirli şu anda. Sandalyeyi aldı. Bitireceğim işini diyor. Üzerine üzerine vuruyor. Üzerine üzerine Rhodes çok sinirli. Kaybetmeyeceğim diyor kemeri. Bu benim mirasım diyor. The Legacy diyor. Kaybetmeyeceğim diyor. The Beast çok yaralandı. The Beast'in içinden geçti şu anda Cody Rhodes. Cody Rhodes masa sandalye kırana kadar diyor ve sandalyeyi kırdı. Ama yetmez diyor. Şimdi de şimdi de üzerine ben senin masa kıracağım diyor.
Defense right now.
Geç buraya diyor. Geç buraya diyor. Ringde inanılmaz anlar yaşanıyor.
Have a really bad night. He's been placed in the corner now.
One, two, three, four, five, six.
Stomping. Everything working against Lesnar now. Cody's getting that unstoppable look in his eyes.
Şimdi Cody Rhodes kaptı Brock Lesnar'ı. Masaya doğru götürdü. Masaya yerleştirdi. Masaya yerleştirir yerleştirmez.
Oh, man, are we gonna see it?
İplere çıktı. Rhodes çok tehlikeli bir hareket yapıyor. Rhodes'tan oh, splash to the table. Masaya splash geldi. The Beast is down. Bu sefer masa kırıldı. Masa kırıldı. Üzerine bir sürü sandalye darbesi alan Brock Lesnar hala ayakta. Gerçekten bir canavar. Canavarın da üstü. Mutant. Ama ama her şeye rağmen gene ayakta kaldı Cody Rhodes.
And Cody's gamble
Masa kırıldı. Üzerine bilmem ne bilmem ne kaç kez sandalye vurdu. Cody Cutter yapıldı. Ve on üçüncü. Cross Rhodes.
title's going.
Yetmez diyor.
Kiss your dream.
Yetmez diyor. Oo. on dördüncü. Cross Rhodes. Yetmez diyor. Kalk diyor. Kalk diyor.
Aa, yeter diyor.
Smartest thing to do.
Aa, Cody Rhodes diyor ki then now forever diyor ve on dört on beş galiba on beş on altı ve bir maçta Brock Lesnar'a on yedinci Cross Rhodes.
Attacking. Rhodes looking to finish.
Brock Lesnar kalkabilecek mi? Bir büyük ihtimal bitti. Cody Rhodes kemerini korudu.
To Cody Rhodes.
Evet, eşek. <laughs> İnanılmazdı. Kendimin sunduğum en iyi maçtı bu. YouTube'da öyle ara sıra videolar çekiyorum böyle. Karşı karşıya maçlar yapıyorum. Birkaç tane var öyle videom daha doğrusu. Şu an çok konuşmaktan başım ağrıdı. Salaklaştım iyice. O yüzden şey yapamıyorum fazla. Boğazım da gitti zaten. <clears throat> İşte öyle videolarım var çok YouTube'da. Aralarında en iyi sunduğum maç bu. Yani.